Geliyor, neye göre geliyor? Resmi hiçbir açıklama henüz yok. Ben size ipuçlarından bahsedeceğim. Nasıl biliyoruz Türkiye'nin geleceğini diye. Mevzu şu ki şu anda büyük bir D L C ile uğraşıyorlar. Bunun yanı sıra ülke paketi yapmaya başladılar. Bunun da yapımını şu şekilde gerçekleştiriyorlarmış. Büyük D L C'yi Hoi'nin ekibi yaparken e, küçük ülke paketlerini ise dışarıdan yardım alarak yapıyorlarmış. Yani serbest meslek designerlardan destek alıyorlarmış. Bugün de Yunan politik ağacı açıklandı ve size dün demiştim ki Yunan tarafı açıklanırsa Türkiye'de gelecektir. Bunun birinci ipucu şu arkadaşlar: Baz bize yeni bir ülke paketi getireceklerini ve minor ülkelerden dört beş tanesini birden içereceğini söyledi bunda. Bunun içinde sadece odaklarla ilgili yatırım olduğunu, yani odaklara yenileme getireceklerini, fakat büyük D L C'nin oyunun mekaniklerine ineceğini, ayrı bir şekilde çalıştıklarını bize iletmiş. Yunan geldi. Diğer dört beş ülke kim bilmiyoruz. Ama birkaç kısmını söyleyeyim size. Yunanlarla ilgili çok güzel mekanikler var bu sırada. Ee, tek tek açıkladım burada ama çok uzun okuyamam bu ne falan dediğiniz kısımlarda e, birkaç şeyden söz edeceğim. O kısım neredeydi hemen ona bir bakayım. Yanlış hatırlamıyorsam faşistler. Evet. Şimdi faşistlerde şöyle bir şey var. Şu cümleden de size e, birebir okuyayım. Faşistlerin amacı sadece Axis'e katılmak değil, aynı zamanda Türkiye'yi ittifakları olarak savaşa sokma baskısı oluşturma olacak. Bunu başarmak için George Mercouris veya Metaxas'ı diktatör olarak başa geçirebileceksiniz. Elbette görüşmeler sabote edilebilecek ve bu yüzden Yunan oyuncuların Almanya'nın dileğinin aksine Türkiye ile Axis'i çatışma durumuna sokabileceksiniz. Arkadaşlar diş dış diş ne? Dış müdahaleyle bunların görüşmesi, yani Türkiye ile Axis tarafının görüşmelerini sabote edebilme gelecekmiş. Bu görüşmenin gelebilmesi için sonuçta oyunun şu anki vanilla halinde Türkiye'nin böyle bir mekanik şeyi yok, çabası yok. Dolayısıyla büyük ihtimalle Türkiye'ye böyle bir diplomatik şey getirecekler. Bunu da en yakın zamanda herhalde haftaya mı görürüz yoksa en sona mı Türkiye'yi saklarlar bilmiyorum. Ama beni acayip heyecanlandırdı. Türkiye'nin o diplomatik çabasını büyük ihtimalle yürürlüğe koyacaklar. Aynı zamanda Yunanistan birkaç yol daha eklenmiş. Demokratik gittiğinizde Venizelos, Venizelos tarafından falan gidip Megalo Idea'yı gerçekleştirebiliyorsunuz. Serve zorlayabiliyorsunuz. Resimleri de şöyle ufak tefek göstereyim size. Ee, bu Yunanistan'ın yeni odak ağacı olacak bu sırada. Ee, gayet büyük duruyor. Dört tane politik kısmı var. Hemen ordusuyla alakalı kısım bu da. Ee, gemi kısmı, ordu kısmı ve hava savunma kısmı. Yunanlılar savunmada çok iyi olacaklarmış. Öyle yazmış yani kendisi. Ben onun dilinden size anlatmış olayım. Ee, küçük ordusu olacak. Büyük bir ordu değil ama o küçük ordu savunmada çok başarılı olacak. Sayıca ezilmediği sürece.
Ee, bunun dışında ülkenin işte savunma yapabilmesi adına böyle bir şey var. Stratagems kısmı var, akademisi var. Burada savunma ve saldırı bonusları alıyor belli bir sürelik. Ee, endüstri kısmı var. Endüstrisi berbat olacakmış, borç içinde olacakmış falan. Ya yurt dışından kendi ülkenizdeki kaynakları yurt dışına peşkeş çekerek ya veyahut tarımda çalışan işçilerinizi zorla göç ettirerek hemen sanayileşmeye giderek bir ekonomik yol izleyebiliyorsunuz Yunanistan'da ki bence bu da bayağı eğlenceli bir mekanik olmuş. Yani şu an milliyetçilik kısmını bir kenara bırakın. Tabii ki Türkiye'yi bilmek istiyoruz, etmek istiyoruz ama Yunanistan odak ağacını ben çok beğendim. Oynanır hale gelmiş Yunanistan. Ee, bunun dışında dışarıya karşı borcunuz olacak. Birinci Dünya Savaşı'ndan kalma ve Kurtuluş Savaşı'ndan kalma e, borçlarınız. Bunları da ya peyderpey ödeyebileceksiniz ya da daha büyük e, feragatlar vererek, yani ülkenizde atıyorum belki inşaat hızını durdurarak, onu çok yazmamış, E, ödemeler yapabileceksiniz. Onun dışında milli firmalarınız olacak veyahut dışarıdan firmalar edinebileceksiniz. Ford'u burada gördüğünüz gibi misal. E, bunda da yurt dışı firmalarının monopolisini ülkenizde kırabilirsiniz. Ki bu pahalı bir yöntem olacak ya da tutabilirsiniz. Bu ucuz bir yöntem olacak. Bunun detaylarını tabii ki ancak oynarken bilebiliriz. Onun dışında e, dışarıdan yatırım isteği alabiliyorsunuz. Bu ülkeler size yatırımı eyvallah derse yapıyor size yatırım. E, Metaxas kısmı var burada. Mesela faşist kısmı var, monarşistler var falan. Ben biraz okudum. Şeyi biraz okudum dediğim hepsini okudum, çevirdim. E, ilgi duydum açıkçası. Politika ağaçları çok ilginç, çok karışıklar çünkü. Yani Cumhuriyetçiler Kurtuluş Savaşı'nın kaybından sonra yıkılıyor. Sonra faşistler, cuntalar, hop darbeler bilmem neler derken kralcılar, monarşistler geri geliyor. Bayağı karmaşık bir tarihleri varmış. Ee, gayet eğlenceli bir başlangıcı olacak gibi duruyor. bin dokuz yüz otuz altı election'ları var, seçim. O seçimde de kralı tutuklayabiliyorsunuz veya kralın kal- kalmasını sağlayabiliyorsunuz. Kral ona göre politik kısmı yönetiyor gibi durumlar var. Ee, ondan sonrasında da işte diğerleriyle, diğer ülkelerle alakalı bir sürü politik kısmınız var. Kralı başa geçirdiğinizde kralın bu sırada güzel bonusları var. Fena değil kendisi. Bir de faction durumu var içlerinde. Bu faction'ı sevdim ben. Ee, oyuna güzel bir şey katmış bence. Size hemen şuradan e, anlatımlı olarak şey yapayım. Monarşistler mesela burada. Monarşistlerle artı birmiş. Cumhuriyetçilerle artı iki. Komünistlerle eksi bir, faşistlerle eksi bir. Şimdi oynarken şöyle bir mevzu var. Dört farklı kısım var işte saydığımız monarşistler, cumhuriyetçiler, komünistler, faşistler diye. Bunlarla e, gerekirse sert takınabiliyorsunuz bunlara ve hemen bunların yarattığı politik dengesizliği ortadan kaldırmaya çalışabiliyorsunuz sert biçimde. Veyahut uzun yolu tercih ediyorsunuz. Bu penaltıları sırtınızda taşırken bir yandan bunlarla ally oluyorsunuz diğer factionlarla. Ve gördüğünüz üzere stability gibi, işte manpower gibi, bakanlar gibi bonuslar veriyorlarmış. Bu güzel bir e, şey olmuş.
değişimi olmuş. Bu da hani bir artı olarak görülebilir. Onun dışında monarşist taraftan giderseniz Megaloidea kısmı var. Megaloidea kısmına giderken de şöyle bir şey var. Ee, bu etnik temizlikçileri işte Enosis bilmem ne diye geçen üç E olarak geçenler. Onları ayıklamazsanız içinizden devlette büyük sorunlara sebep olabilecekmiş ve onlar tamamen Türk düşmanı. Siz de Türk düşmanısınız malum bu Megaloidea ile beraber ama e, komünist giderseniz de şöyle bir komünist yol kendiniz Tito ile dost olabiliyorsunuz, Ege'ye saldırabiliyorsunuz. Veyahut Stalinist gidiyorsunuz. Stalin de sizden şeyi istiyor, boğazları almanızı istiyor ne olursa olsun. Boğazlara karşı bir kriz başlatabiliyorsunuz. Border conflict yoluyla savaş açabiliyormuşsunuz. Ben öyle gö- gördüm. Yazılan oydu yani. Üst üste border conflict'ler açabiliyorsunuz. En sonunda e, Türkiye'ye karşı border conflict'le beraber boğazlara kadar ilerlemeye çalışıyorsunuz sınırdan. Böyle bir durum var. E, Servi zorlatabiliyormuşsunuz. Böylelikle Fransız mandası oluyor. F- İşte Fransız mandasındaki Kürdistan var burada. Şu tepede İngiliz mandası Ermenileri var galiba. Güneyde İtalya. Burası da komple Hellas oluyor gördüğünüz gibi. Yani böyle e, bir oynanış stili var. Kısacası geldi müjdeniz. Türkiye yakında bizlerle olur. Ya haftaya çarşamba görürüz ya ondan sonraki haftaya görürüz. Veyahut en son açıklarlar. Fakat bu paket iki bin yirmi bitmeden ve iki bin yirminin geç vaktine kadar geleceğini duyurdular. Yani bu nedir? Benim size tavsiyem ya Kasım deyin buna ya Aralık deyin. Ya Kasım'da ya Aralık'ta geliyor. Umarım hepinizin hoşuna gitmiştir. Evet, bu çeviriyi de yaptım. Ee, bizim Şişmanlar T V Facebook sayfasında okuyabilirsiniz. Discord'da geliştirici günlükleri kısmında linki var. Genel alana da attım o linki. Ee, bütün Yunan kısmını okuyabilirsiniz. Bence gayet güzel olmuş bu sırada. Yunanistan oynanır yani. Şu durumda gerçekten böyle, e, şey olarak bakarsanız mevzuya, H O I'ye gelen bütün D L C'lerden sonra oynanabilir ülkelere bakarsanız İspanya'dan sonra iç mekanik anlamında en beğendiğim ülkelerden biri şu an Yunanistan oldu açıkçası bunu görünce. Tabii ki büyük ihtimalle Bulgaristan'ı göreceğiz. Ee, büyük ihtimalle Arnavutluğu da göreceğiz. Ee, başka bir ek getirirler mi bilmiyorum. dört beş ülke diyor. İtalya getirecek mi bilmiyorum açıkçası. Eğer İtalya'ya da gelirse İtalya ile beraber falan çok enteresan şeyler görebiliriz. Ya Türkiye'nin iç yapısı çok karışık değil. O yüzden böyle çok, e, şey bir şey döneceğini düşünmüyorum. Türkiye'de burada da geçtiği gibi diplomatik bir durum dönecek gibi duruyor. Yunanistan şu an oynanır gibi duruyor gençler. İspanya gibi bir Yunanistan geliyor. Onunla da bayağı bir iç savaş geçirebileceğiniz senaryolar var. Okursanız oradan şey yaparsınız. Umarım hoşunuza gitmiştir. Ben heyecandan kırılıyorum vallahi. Hemen yazdıklarınızı da okuyup size cevapları vereyim. T R daha büyük olmalı bence demiş. Bilmiyorum ne olacak. Ne kadar oldu abi fiyatı? Resmi duyuru yok Genco daha.
Yunanistan'ı öven yayıncı istemiyoruz <laughs> demiş. Güzel görünüyor diyen var. Arnavutluk çok zor bence demiş. Hayır, Arnavutluk da gelecektir bu sırada, emin olabilirsin. İran belki demiş. Belki İran da olabilir. Evet, belki son ülke o olabilir. Bulgaristan olacağına eminiz ama. Ee, İskandinavya'ya gelebilir demiş. Bu ülke paketinin ben açıkçası bu bölgeye geleceğini düşünüyorum. Nice Greek streamer demiş. Bhutan'a ne zaman focus gelecek? Abi herhangi bir yeni mekanik geliyor mu ya da arkadaşlar bu paket ülkelerin odağını değiştirmeye yönelik geliyor. Mekanik paketi değil. Ama Türkiye'ye hedef aldığı zaman tabii ki Türkiye'nin özel bir durumu olacak diplomasi. Orada da söylemiş. Konuşmaları sabote edebiliyorsunuz ve eksisi onu Türkiye'ye karşı çatışmaya sokacak duruma getirebiliyorsunuz. Öyle bir durumu varmış Yunanlıların. Açıkçası bilmiyorum yani ne olacak. Ama ya, ilk yazılana göre durum şu. Büyük bir D L C geliyor. Bu D L C oyunun mekaniklerine yönelecek ve büyük ihtimalle e, istihbarat sistemini geliştirme ve kara yönünde olacak gibi duruyor. E, şey ise bu ülke paketleri ise düzenli çıkacak. Ufak bir D L C ülkelerin fokuslarına ekler yapacak gibi duruyor şu anda.